Özellikle çok mutlu bir gün çünkü sevgili öğretmenim burada. Mualla Hanım ve okul arkadaşım adaşım Nilgün. Onlarla biraz sohbet etmek istedik. Sizinle de paylaşmak istedik. Bugün neden buradasınız, neler gördünüz, ne yapıyorsunuz, ne düşünüyorsunuz? Bizimle biraz paylaşmak ister misiniz?
Bu konuda yapılanları görmek istedik. Bize yardım etme imkanı verdiği için Nilgün'e, ikinize de çok teşekkürler.
Ne demek öğretmenim?
Biz teşekkür ederiz
Ve
Arabayı çekiyorum.
hocam.
dilerim bu konuyu herkes çevreye yayılır ve herkes bu konuyla ilgilenir. Çünkü bunlar bizim insanlarımız ve bunların için yapılan her fedakarlık yerinde olacaktır.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Evet.
Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun. Siz de sağ olun.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Her gün akşam olur dalam dalam.